Gerçekten Hacı abi gerçekten süper bir aşçı kendisi. Düğün, mevlid, hac yeme.
Sağ ol işin rast gelsin Ünal'ım.
Evet Hacı abi kampanya nasıl gidiyor? Bu de daha önce dedin ki Ünal Bey dedin. Çoban salatasının malzemesini kendim üretiyorum.
Tabi.
Direkt tarladan sofraya diyorum.
Tabi kendi bahçemden ürettim, getirdim.
Evet.
Lezzetli.
Satıyor, satma olayı da var mı Hacı abi?
Tabi ben düğünlere getiriyorum sadece.
Sade düğünlere özel olarak değil mi?
Yemek yaptığım yerlere özel getiriyorum.
Aynı da çürüdü batıyor bu düğünlere satıyor.
He. Yo yo yetiştiremiyorum yani.
Zepseyi değil mi?
Tabi canım.
Hacı abi.
He.
Hacı abi bugün benim de ne vardı? Bir daha söyleyeceğini ayırma Hacı abi. Seni bulmuşken.
Abi ye- menümüzde mercimek çorbası güzel tereyağlı.
Evet. Tereyağlı çoban kavurması.
Kavurma vardı. He, güzel tereyağlı.
Hacı abi evet. Evet.
Pilavımız tereyağlı.
Pilavı tere, karpuz, salata.
Karpuzumuz, salatamız. Allah kabul eylesin.
Cuma günü neredesin Haydar Hacı, Hacı abi?
Cuma günü baş koydum mevlüt yemeğindeyim.
Başkoy'dasın.
Allah izin verirse sağ olasın.
Görüşürüz Hacı abi. Evet arkadaşlar hepinize Şefaatli ilçesi Deliler Köyü'nden Deliler Köyü'nden hayırlı günler.
Oo selam aleyküm. Hoş geldin hacı. Getirdim lan.
Tamam abi.
Arkadaşlar hepinize Şefaatli ilçesi Deliler Köyü'nden hayırlı günler. Bugün Deliler Köyü'ndeyiz. Deliler Köyü'nde rahmetli Mürsel Şensoy abimizin rahmetlinin çocukları tarafından mevlüt yemeği veriliyor. Biz de bugün mevlüt yemeği yapan hacı kardeşim, Şimşek kardeşimle konuşacağız. Evet ustam kolay gelsin, bereket olsun.
Sağ ol, hoş geldin, sağ olasın.
Ustam şuradan alalım. Ne var bugün menüde Allah izin versin. Misafirlerine vereceksin.
Kaç tane daha getireyim?
Abi güzel mercimek çorbamız var.
Mercimek çorbası var. Evet. Evet hacım. Evet.
Kavurmamız birinci sınıf.
Birinci sınıf kavurma. Evet.
Tosun etinden.
Evet hacım.
Pilavımız var.
Pilav var.
Tereyağlı.
Tereyağlı pilav hacım. Evet.
Oo.
Bunlar olmazsa olmaz değil mi? Mevlüt yemeğinin, düğün yemeğinin.
Olmazsa olmazı. Şefaatli'nin ileri gelen yemeklerinden.
Evet. Bunlar ileri gelen yemek. Devamlı düğünlerde, mevlüt özel günlerde çoban salatası,
Güzel salatamız var. Benim benim bahçemden geldi mahsuller.
domates, biber hepsi kendi yerinde değil mi?
Her şey benim bahçeden. Ee, karpuzumuz var.
Tarladan sofraya. Karpuz var. Evet hacım.
Ee, Allah kabul eylesin.
Allah kabul etsin. Allah razı olsun hacım. Teşekkür ederim.
Sağ ol inanın.
Arkadaşlar menüyü ben tekrar size şöyle geçeyim. Mercimek çorbası, düğünlerimizin mevlüt yemeği, çoban kavurması, bulgur pilavı, çoban salatası, yanında olmazsa olmaz kap, yazların karpuzu.
Bir şeye Yasin Şensoy'a, biri de şeye.
Mercimek çorbası.
Ee, sizin köylü neydi?
Evet, bu da bizim olmazsa olmaz kavurmamız.
Ya Hikmet Yücesoy'un oğlunun adı neydi?
Bulgur pilavı.
Alo.
Harika. Mehmet'im çoban salatası gerçekten süper. Heh. Olmazsa olmazı.
Abi akşam bana dediler de ben karar
Bu da karpuz. Mehmet
Sıkıntı yok kardeş.
Evet.
Hemen hemen herkes yemeğini.
Yedi. Hacı abi. Tamam. Şuna da Hacı abi dur bir dakika. Arkadaşlar Hacı abi gerçekten şefaatlimizin yüzde atçılarından güzel insan, dünyaların en tatlısı. Yaptığı işi güzel yapar böyle. Damaklara tat bırakır. Kimse de Hacı abiden kopmuyor işte. Kopmadığı zaman da biz de böyle güzel insanı, dünyanın en tatlı insanını reklamında yapmakla mükellefiz.
Vallahi var da bilmiyorum.